Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amenâ ve segânâ ve cealenâ minel müslimiyn. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalâtu vesselâmu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi enva'ir rizkı vel fütuhat. Ya basitullezî yebsutur rizqa limen yeşâ'u bi gayri hisab. Übsud aleyna rızkan vasi'an min kulli cihetin min hazaini gaybike bi gayri minneti mahlukin bi mahzı fazlı keremke bi gayri hisab. Ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. İftahil bab ya Allah. İftahil bab ya Allah. İftahil babe ya Allah. Ya Allahu ya Kafi ya Fettahu ya Müfettihu fettih bil hayr. Allahümme gfir sahibe hâzâ da'am vel âkilîn. Allahümme ec'al devletena daimen ve evlâdena alimen saliha ve la tusellit aleyna zalima. Allahümme zid ve la tengus ni'meten kesireten bi hurmetil Fatiha. Allahu Teala'ya hamdolsun. Allahu Teala'ya hamdolsun. Allahu Teala'ya hamdolsun. O öyle bir Allah ki bize yedirdi, içirdi ve bizi Müslümanlardan kıldı. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salatu selam Efendimiz Muhammed'e ve aline ve eshabının hepsine olsun. Allah'ım bizi affet, bizi mağfiret et, bize rahmet et. Sen bizim Mevlamızsın. Bizim yaratıcımız, bizim Efendimizsin. Kafirlere karşı bize yardım et. Kafirlere karşı bize yardım et. Kafirlere karşı bize yardım et. Allah'ım rızıkların ve fütuhatların adedince Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine salatu selam eyle.
Ey dilediğine rızıkları hesapsız olarak döşeyen Allah'ım! Bizim üzerimize de her yönden geniş rızık ver ya Rabbi. Bilinmeyen hazinelerinden, mahlukata minnet ettirmeden, sırf senin fazlu kereminden hesapsız olarak. Ey ikram edicilerin en büyüğü, rahmet edenlerin en rahimi, ey Allah'ım kapıları aç. Ey Allah'ım kapıları aç. Ey Allah'ım kapıları aç. Ey Allah'ım, ey her şeye yeten, ey her şeyi açmaya gücü yeten, ey her şeyi mübalağa ile açan, hayırları aç. Allah'ım şu yemeğin sahibini ve yiyenleri mağfiret et. Bizim devletimizi devamlı kıl. Çocuklarımızı alim ve salih kıl. Bizlerin üzerine zalimleri musallat eyleme. Allah'ım çoğalt, noksanlaştırma. Fatiha suresinin hürmetine maddi ve manevi her türlü nimetleri üzerimize ziyade kıl ya Rabbi. Selamünaleyküm çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Evvela yemek duasını, sonra manasını, sonra da faziletini anlatıyorum. Çünkü ileriki günlerde yemek duasını direkt buradan dinlemek istediğinizde hemen o gelsin başta diye. Bu şekilde düşündüm. Bu yemek duası o kadar büyük esrara sahip ki bu yemek duasını yapanların üzerine rızık kapıları sonuna kadar açılır. O evde fakirlik namına bir şey görülmez. Yani hiçbir ihtiyaçları kalmaz. Her türlü ihtiyaçlarını yerinde ve zamanında karşılarlar. Bu şu demek değildir. Yani 10 tane daire, 5 tane araba sahibi olacak demek değildir. Allahu Teala o şekilde de yapabilir, daha fazla da yapabilir. Burada fakirlik görmezden maksat, zengin olurdan maksat, her türlü ihtiyaçlarını yerinde ve zamanında karşılarlar. Yani Allahu Teala onlara bunu nasip eder.
Ve günahlarının affına sebep olur. Şöyle ki bu yemek duası yapılan yemek midede ve vücutta bulunduğu müddetçe o yemekler aynı zamanda vücuttaki günahları siler, yok eder. Ki insan vücuduna giren yemeğin tesiri 40 gün devam etmektedir. Bu yemek duasını yapan çocuklar ve diğer büyük insanlar ya hoca olurlar veyahut da hoca gibi bir ilme sahip olurlar. Yine bu çocuklar ve bu yemek duasını yapan büyük insanlar anne ve babalarına asi olmazlar. Yine bu yemek duasını yapan insanlar Allahu Teala'ya bu yemeğin şükrünü ödemiş, eda etmiş olurlar. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, kanalımızı tanıdığınız Müslüman kardeşlerimize tavsiye edelim ve yorumlara kısa bir dua, hiç vaktimiz yoksa sadece amin yazalım ki bu duaya iştirak etmiş olalım. Kimin duası kabul olunur belli olmaz. Belki içimizden birinin duası sebebiyle herkesin duası da kabul olunabilir. Bir başka sohbetimizde buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.